Umut nasılsın? Durumun nasıl?
İyi sağ ol, sen nasılsın, iyi misin?
İyidir hamdolsun. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz abi.
İş gücünüz nasıl?
İyidir abi, Allah'a çok şükür, sağ olasın.
Sıkıntı yok inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Yok abi, Allah'a şükür.
Allah utandırmasın.
Amin, sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Umut kardeşimiz yeni açtılar burayı.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Yani epey zamandır açmışlar ama pandemiden dolayı bir türlü faaliyete koyamadılar.
Mustafa
Bizim Yavuz var, perdeci Yavuz var. Onun oğlu.
Hayırlı olsun. Eyvallah, sağ olun abi. Allah razı olsun.
Nasıl?
Ne ikram edeyim size?
Sağ olun, teşekkürler. İş gücünüz nasıl? İyidir inşallah.
Hamdolsun, idare etmeye çalışıyoruz. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Allah yardımcınız olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz.
Şeyler ikram edelim size.
Yo, böyle esnafları ziyaret ediyoruz. Hal hatır soruyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun, teşekkür ederim.
Pandemiden etkilendiniz, etkilenmediniz.
Valla pandemiden bayağı etkilendik ya.
Yani bütün esnaflarımız aşağı yukarı gerçekten etkileniyor, aynen öyle.
İşlerimiz yarı yarıya düştü. Evet, aynen. Doğrudur.
Rabbim hayırlısını nasip etsin. Bir an önce bu hastalığı kaldırsın inşallah.
Amin, inşallah cümlemize. İnşallah, inşallah.
Eski güzel günlerimize geri dönelim.
İnşallah, tek temennimiz o.
Evet, Allah iyilik versin inşallah. Etkinliğiniz ne var? Ne etkinlikler yapıyorsunuz?
Etkinliğimiz bilgisayar, İngilizce, spor, müzik, resim, yine aynı şekilde Osmanlıca, Arapça, çeşitli kurslarımız bayanlarda sadece çocuklara ait.
Evet. Hı hı. Evet. Sertifika veriyor musunuz?
Sertifikalı var. Çocuk gelişimi kursumuz sertifikalı.
Sertifika.
Yine aynı şekilde Osmanlıca, Arapça kursumuz, İngilizce kursumuz sertifikalı. Diğer kurslarla belgelerini veriyoruz ama daha çok başka yerlerde kendilerini bir yer açtıkları zaman o belgelerini açabiliyorlar.
Halkımızın ilgisi var.
Tabii ki var. Bayanlarımızın ve çocuklarımızın var.
Bayanlar İyi, güzel.
Hatta orada var. Müzik kursumuzun öğrencileri.
Kolay gelsin. Öyle mi?
Onlar da 15 yaş altı öğrencilerimiz.
Evet.
O şekilde.
Güzel. Çok şükür hamdolsun. Kovancılar HÜDA PAR İlçe Başkanlığından geliyoruz. Esnafımızı dedik ziyaret edelim, hal hatırlarını soralım. Nasıl? İşiniz nasıl? İyidir inşallah. Allah iyilik versin inşallah. Pandemiden etkilendiniz mi? Etkisi var değil mi? Yani destek var mı peki? Devlet tarafından herhangi bir destek alıyor musunuz? Yapıyorlar. Allah kolaylık versin.
Yani yetersiz kalıyor. Biz de esnafız da yetersiz kalıyor biraz, yani kira, özellikle kirada olanlar için bayağı sıkıntılı durum.
Evet. Tabii bunları dile getirmeniz lazım. Evet. Teşekkür ederim. Elhamdülillah. Siz de iyisiniz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Böyle esnaf ziyareti yapıyoruz. Evet. Aynen. Allah kolaylıklar versin. Hayırlı işler diliyorum. Eyvallah. İyisiniz. İş gücünüz nasıl? İyidir inşallah. Sıkıntı yok.
İdare etmeye çalışıyoruz çok şükür.
Tabii pandemi var.
Pandemiden etkilendik ama inşallah düzelir diye düşünüyoruz.
Etkilendiniz ister istemez. İnşallah güzel. Temennimiz o.
Her şey.
İnşallah bu hastalık bir an önce kalkar.
Amin inşallah.
İyiyiz. Hamdolsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İş gücünüz nasıl? İyidir inşallah. Sıkıntı yok. Eyvallah. Allah iyilik versin inşallah. Hayırlı işler. Allah yardımcınız olsun. Pandemiden etkilendiniz herhalde. Okulların olmaması özellikle. Bu noktada herhangi bir yardım falan alabildiniz mi? Hiçbir yardım olmadı mı?
Sadece 3000 lira bir şey.
3000 lira. Yani onun dışında
Bir anlamda
Allah yardımcınız olsun inşallah. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Bugün HÜDA PAR İlçe Başkanlığı olarak esnaf ziyareti gerçekleştirdik. Esnaflarımızı ziyaret ettik. Bu ziyaretimizde esnafımızın pandemiden yeni çıkmasıyla birlikte işlerinin yavaş yavaş hareketlendiğini gördük. Bu noktada esnaflarımız biraz memnun ama önceki dönemlerde, pandemi döneminde bayağı zorluklar çektiklerini ve bu zorlukların devletten verdikleri yardımların çok az olduğunu, bundan dolayı da bayağı etkilendiklerini söylediler. Pandemi kısıtlamasında kırtasiye, elektronik eşya, züccaciyeciler olmak üzere bunlar pandemi döneminde kapandı. Ama AVM'lerde bu malzemeler son bir haftaya kadar da satıldı. Bundan dolayı esnaf bu noktada gerçekten büyük bir mağduriyet yaşadığını ve çok büyük bir şikayet olduğunu gördük. Bu noktada bundan sonra yapılacak yasaklarda bunun dikkate alınması gerektiğini gördük. Oluşabilecek yeni pandemi yasaklarından dolayı bu devletin, hükümetin bu konuyu dikkatlice ele alması gerektiğini ve bu yasakların bir daha geldiği takdirde esnafların etkilenmeyecek şekilde bir düzenleme getirmesi talep ediyoruz.